İbrahim Aleyhisselam Azrail Aleyhisselam'la konuşmasını hiç duydunuz mu? Ey kardeşim Azrail diyor, bana mücrimlere, günahkarlara, kafirlere göründüğün gibi görünür müsün? Diyor ki ya İbrahim dayanamazsın. Ya olsun bir kere göreyim diyor. Bak diyor İbrahim dayanamazsın. Bir daha söylüyor. Bak diyor dayanamazsın. En son kendini sadece kafirlere, mücrimlere, günahkarlara göründüğü gibi gösteriyor. İbrahim Aleyhisselam korkudan bir bayılıyor. Günlerce kendine gelemiyor. Uyandığında diyor ki bu azap bunlara yeter. Cehenneme bile gerek kalmayacak. Öyle karşılaşmak ister miyiz? Sadece bu hayat varmış gibi yaşarsak, günaha düşersek, ibadetlerden uzak durursak, hevallah böyle göreceğiz Azrail Aleyhisselam'ı. Allah bundan bizi muhafaza eylesin. En sevdiğinizi koşa koşa sırtınızda götürüyorsunuz. En sevdiğinizi. Nereye? Vefat.